Mano pa' arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar. Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün bahçede birkaç tane biber olduğunu söyledi eşim. Zaten dün de göstermiştim. Onları hemen şöyle hayalimdi, sepetimle beraber toplayalım. İki tane de olsa sizlerle kahvaltıya doğramak istiyorum. Eşim de iki tane toplamış ve çok acı olduğunu söyledi. Biz de acı biberi bayılıyoruz. Niye kırmadın?
Ay.
Çileklerim bir şey olmuş. Sıcakta. Boyunları bükmüş. <laughs> Ne tarafta? O mu? Dün göstermiştim. Bu mu?
Hı hı.
Çok güzeller ya. Bahçede kendi şeyin gibi olmuyor arkadaşlar. İnanın. Oo, bayağı olmuş. Göstereyim şöyle. Bir tane daha var ama dursun onlar da.
O siyah.
Nerede? İşte bu bibere bayılıyoruz. Bakın. Siyah ve şeyi biberinin şeyi de çok o kadar sağlıklı güzel ki çıtır çıtır oluyor. Onu da söyleyeyim. Biberler bayağı varmış eşim. Hemen birkaç tane şu an. Ay, ilk defa <laughs> bahçeden biber topluyorum bahçemizden ya. Çok tuhaf bir şey şu an. Önceden aşağıdan topluyorduk ama kendine has hani olması çok güzel bir şey. İnanın. Bunlar patates mi yoksa?
Evet.
Bakın patates. E ne olacak şimdi bu?
Gömülecekmiş herhalde uçlarına kadar.
Nasıl? Bunu.
Yatıracaksın gömeceksin öyle diyordu dayı.
E yapsana o zaman. Patateslerimiz çıkmış. Geçen annemle beraber kendi annemle yapmıştık. Oo bak hepsi güzel.
Çıktı da dökecekmiş işte bakacağız.
Vallahi çok güzel.
Tamam gel bırak.
Yok değil mi domates?
Domates şey o yani.
Yeşil de şey yok.
Hı.
Minnoş sen de mi geldin ya? Hep hayalim de şöyle şeyle, sepetimle, sizlerle video çekmek. Var mı? Çiçekleri Çiçekleri döküyor, dikkat et.
Kızaran yok.
Bak orada falan. Ben şeyi seviyorum. Şöyle domates. Bunlar şey, salçalık domates. Süper, süper deniyoruz değil mi?
Hmm.
Orada birkaç tane daha var ama onları toplamadım. Evet. Evet arkadaşlar, biberlerimi topladım. Şimdi bunlar bize yeter kahvaltının şey üstüne.
Acı olan bu yıllardı.
Ha.
Bu sıra komple acı.
Hadi ya. Diğerleri tatlı mı?
Yok, var da bunlar acı.
Evet. Dereye falan gideceğiz bugün. O kadar sıcak ki yine. Anlatamam. Onları falan da çekerim. Duyguyu da alacağız. Geçen hafta götüremedik. Söyledik ama işler verdi. Bu sefer erken yaptık. Hadi beraber kahvaltı ben hazırlayayım. Yiyelim. Sonra dereye beraber gideceğiz değil mi? Görüşürüz. Dereye geldik. Göstereceğim şimdi. Dayımlar, herkes oturuyor. Konuşamam çünkü orada.
Yaban. Bir defa kalıyor böyle. Ondan sonra da
Bizim böyle <laughs> günlerimiz geçiyor. O kadar sıcak ki serinliyoruz şu an burada.
İçine git, çiçekler
Yapabilirsin.
<laughs> He?
Biz orada gittik de benim fazla hiç yok.
Ama oradan buraya gelemem.
Ben gördüm ben.
Ege. Hayır, getir burada öğreteyim öyle git. Tamam git anlatsın sana.
Yürü sen de yürü.
Ben gidemem o kadar.
Bak benden bir gör. Bak.
Benden gör diye de yapamaz.
Beni böyle göstereyim.
Nereye gelmişiz biz? Ha? Nereye gelmişiz?
En güzel tatil yeri Çerkez. <laughs> İnanın o kadar güzel ki, o kadar güzel bak. Ciddi anlamda. Resmen dinleniyorsun. Şöyle. Tatil köy. Şimdi buraların şöyle bir tekne olsa, yani tekne dediğim böyle bot gibi şey gibi. Oo, bizim geçen bak burada fotoğraf çekilmiştik. Aa, orası daha da suyun altında kalmış Mutlu. İnanmıyorum, o kadar salınmış ki zaten.
Belli oluyordur. Harika ya. Şu an hem konuşmaya hem de o güzelliği <laughs> böyle yaşayınca insan o kadar şey oluyor ki anlatamam. Çok güzel ya. İnanın o kadar güzel ki. Kısa olarak sizlerle de paylaşmak istedim tekrar. Biz her dakika buralardayız. O yüzden de ev yaptırdık. Tatil köyümüz burası. Görüşürüz arkadaşlar. Burayı beton atıldı. Burası da beton kurudu artık. Bir de buraya da daha şimdi yapıldı. Karşıda. Ada oraya da atıldı. Ada.
Anne anne gel. Anne gel. Acıyor. Anne acıyor.
Çapaktan kapanmış. Onları açmaya çalışacağım.
<laughs> Dur göstereyim.
Tamam sen şey yap, ben bir temizleyeyim ondan sonra.
Tamam. Evet arkadaşlar, acayip miyakladı ama sonunda açtı.
Gözlerini açtı, kapalıydı. İnanın çok kötü üzülmüştüm. Dedim kör mü acaba? Gözlerini çapaklardan yapışmış. Tamam. Tamam kızım.
Anne istersen şuraya koy.
Tamam. Bakın masmavi gözleri var. Açıldı, şükürler olsun. Oy, göster beyazı da. Beyazını.
Beyazın gözü açık zaten.
Göster. Görüyor musunuz?
Beyazın gözü açık.
Bakın ne kadar tatlı.
Annesi gelsin, öbürünün gözlerini yalasın.
Göstersen bunları.
Arkadaşlar öbürünün gözü
Düzgünce onu çek de gözüksünler. Ay gözleri açıldı, çok sevindim.
Ay yavrum. Bak belki çapaklardan kendisi de zorlamış olabilir.
Tamam hadi görüşürüz sonra. Kapat.
Veda et.
Bugün yine mangal var. Şimdi ben çilekleri ekmiştim oraya. Oradan alacağım. Tekrar saksıya içeriye dikeceğim. Çünkü burada güneşte hem maruz kaldılar hem de çıkıp çıkıp sadece onları sulamaktansa evin önünde büyük saksı buldum. Şimdi onu toprakla düzgünce gübre doldurdum.
Kapıyı açabilirsem telli şu an açtım. Tekrar şöyle göstereyim, sulamış baba. Bahçemizin güzelliği. Çileklerim de kimisi görüyorsunuz. Tutasıya kadar bunlar tutmuş. Hemen kökleyeyim ben aşağıda. Görüşürüz. Evet. Tekrar Minnoş. Yavrularını yanına git. Akşam olunca şuranın manzarasına bitiyorum. Değil mi Mutlu? Burası da oldu. Çileklerimi buraya ektim. Akşamları burada oturuyoruz artık. Göstereyim. Buraları da daha iki tane daha var. Yeğenimin düğünü için dağıtmalık. Oturacak yer çoğaldı. Çok güzel oluyor akşam burada. <laughs> Artık içerisi düzenlenecek. Artık inşallah orası da düzenlenince biter.
Evet arkadaşlar, 190 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Hepinize desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bu şekilde adım adım yükseliriz inşallah. Bu videonun da sonuna geldim artık. Oradan buradan işte değişik değişik <laughs> bir vlog yaptık. Yine köydeyiz. Pazartesi salı eşim izin aldı. 4 günden beri buradayız. Evet, bitiriyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.